Hu. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir düello videosuyla yine karşınızdayım. Evet. Bu defa hepinizin çok heyecanlı olduğunu düşünüyorum. Neden diye soruyorsunuz. Çünkü evet, birazcık daha biraz karışık gelecek ama evet, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, evet. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar nane şeker avcısı olarak bir şey nitelendirdim. Evet. Zaten ve düşündüğünüz gibi arkadaşlar, videonun da konusu olacağı üzere. Evet. Bu bölümde sizlerle şeker avcılığının eğlenceli bir bölümünü derlemek istiyorum. Hem de nasıl olacak diye düşünüyorsanız orası artık videomuzdaki sürprizlere kalmış. Evet. Neler olacağını merak ediyorsanız o zaman her şey yapıp abone olmayı unutmayın. Hemen aşağıdan bakın, beğenin. Ondan dolayı şöyle gösterebiliriz. Öyleyse abone olduysanız başlıyoruz. Evet. Burada arkadaşlar 4 tane kitabımız var. Evet. Bunlar benim arkadaşlar 6. sınıftan olan eski kitaplarım. Evet. Bu eski kitapları şimdi ne yapacağız diye düşünüyor olursanız. Evet. Sizlere arkadaşlar evet, bu soruları sorarak hani her zaman her bir joker ve bonus hakkı, her bir joker ve bonus hakkı arkadaşlar evet, bir naneli şeker olarak ödül kazanmaya gidiyor. Evet. Ve açıkçası evet ve bu meyveli şekerlerin hepsi 12 taneden oluşuyor. Ve eğer 12'sine de ulaşabilirsek oyunun kazananı olacağız. Evet. Buradaki ödüllerimiz bunlar. O zaman burada bir seçenek var. Ne demiş burada? Evet. Şimdiki sorumuz şu. Evet. 8 bölü 2 parantez içinde 2 artı 2. Evet. Sizce bu kaç eder dersiniz? Evet. Burada bir soru. Matematiksel bir soru gelmiş. Evet. Bizim çok uzakta olduğumuz sorular. Matematikle fazla arası olmayanlar videoyu beğensin diyeyim. Evet. Neyse. Buradaki arkadaşlar konumuz şu. Neler olacağını diye soracak olursanız tabii ki de bunlardan başka bir tanesi var. Evet. Parantez içinde 2 artı 2. Şimdi arkadaşlar buna bir soru yapalım. Öncelikle parantez içinden başlıyoruz. 2 artı 2. 2 artı 2 4. Sonra ne oldu? Evet, 8 bölü 2. Onu da 4 dedik. 4, 4 artı 4 16. Yanıtımız 16 olarak yayınlara geldi. Doğru mu yaptık? Evet, o zaman yorumlara yazın. Evet, buradaki sorularımız da şudur. Evet. Sizin yanıtlarınız nedir? Onları da merak ediyorum tabi. Öyleyse sonraki sorumuza geçiyoruz. Bakalım. Hangi kısımdan geliyor?
Evet. Üçüncü kısmımızda şöyle bir soru sormuş. Evet. İki arkadaş İstanbul'a gittiği zaman bir gün bir havalimanına giderler. Evet, havalimanında ise yedikleri ücret 20 TL iken evet, İstanbul'da 40 TL'dir. Evet, o zaman İstanbul'da 40 TL olan şey bunlardan daha ucuz olan bir ilse o il kaçtır? Biraz zor bir soru, öyle değil mi? Ben de bu sorunun zorluğunu anladım ama evet, zorluk demek fazla bir şey anlamına gelmez. Evet. Cezası da zımba olsaymış. Ben bunun böyle bir şey olacağını hiç düşünmemiştim ya. Gerçekten öyle mi? Bir dakika şimdi. Evet, eğer İstanbul'daysanız. Yanıtlar evet. Arkadaşlar bu sanırım LGS sorularından bile daha daha absürt sorular gelmiş olabilir. Ama hiç dert edinmeye gerek yok çünkü bunları çözebiliriz. Bakalım. İşte buldum galiba. Sanırım arkadaşlar. Evet, cevabımız cevap. Evet. Cevabımız arkadaşlar bu durumda olacak üzere. Kaç oluyor? Evet, cevabımız arkadaşlar Erzurum. Erzurum çünkü arkadaşlar zaten evet, fiyatlar olarak Erzurum'da yani daha ortalama altında olduğu için İstanbul'dan iki arkadaş gittiyse ücret daha az veya pahalı geliyorsa o zaman yanıtımız Erzurum olacaktır. Sonucumuzu bulduk. Evet, zımbadan kurtulduk. Evet, hoşça kal zımbamız. O da yerinde. Evet, ve geldik üçüncü sorumuza, yine geliyoruz. Sizce bu durumda olarak neler gelmiş olabilir? Ve bunca zamandır epey zorluklarla karşılaştık ama üçüncüsünde başka bir şey olmaz. Evet, bu soruyu bilemezsek, evet, bu ilginç pervane ile pervanenin ödülünü alacağız ve sonraki bölümümüzde bize yardım edecek bu. Ama nasıl yardım edecekse de bilmiyoruz işte onu. Sıcakta iyi gelir. Her neyse, evet, şimdi sorumuz şu. Evet, Peru'nun başkenti neresidir? Evet, düşündünüz mü arkadaşlar? 10 dakika. Evet, toplam 10 saniyeniz var. Peru'nun başkenti. Süremiz doldu. Evet. Evet, cevabı arkadaşlar Lima. Lima isimli başkent olacaktır Peru. Evet, Güney Amerika ülkesi olarak. Evet, üçüncü sorumuzu da bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Öf, evet, artık bu kadar vakit geçtikten sonra bakın iki tane şeyimizde vaktimiz geldi ve evet. Evet, 3 sorumuz bildiysek evet. Evet. 3 naneli şeker yeme hakkımızı kazandık.
Ekşi ama iyi. Sonraki sorumuza geçiyoruz. Burada ne demiş? Muhakkak ki namaz kişi hayırsızlıklardan kötüye alıyorlar. Bu konuda hangisi çıkması gerekiyor? Bunu ben de anlamadım. Neyse, bunu geçelim. Evet. Burnumuza sinüs nereye amaçlıyordur? Evet. Koku amaçları burnumuzun bu tarafında mı? Bu taraf mı? Yoksa bu tarafında mı? 3 nokta var. Evet. Hangi parmağın? Sizce doğru cevap? Cevap baş parmağımızda. Yani arkadaşlar, koku duygumuz tamamen burnumuzun bu tarafından geliyor. Cevabımız böyle güzeldi. O zaman şöyle oturalım. Oh, evet. Şeker avcılığı birazcık zor. Şekerlerde hem ekşi de geldi. Ne kadar değişik olduğunu siz de gördünüz. Hava çok sıcak. Evet, benim de arkadaşlar klimam bozuk olduğu için yelpazeyle biraz etkimi, işimi görmeye çalışıyorum. Ama işte her neyse. Evet, şimdi sorularımız bu kadardı. O zaman her neyse. Sizlere hoşçakalın diyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.